Demek ki bizim en büyük davamız Rabbimizi tanıyıp tanımama davasıdır. Bunu da en güzel oruçla tanıyoruz. Kulum oruca başla, tamam ya Rabbi. Tamam iftar edebilirsin, tamam ya Rabbi. Yani Cenab-ı Hakk'ın emirlerini dinleme, emirlerine münkad olma, muti olma, itaat etme, işte rububiyetini tanımakla olur. Bu da en güzel oruçta görünüyor. Ya Rabbi bu su helal, hayır içme. Ya Rabbi zemzem, hayır içme. Yani emirlerine itaat etmekle rububiyeti en güzel Ramazan-ı Şerif ayında görünüyor. Ondan dolayı içerisine riya girmeyen bir ibadet oruçtur ve bu sebeple Cenab-ı Hak hadisi kutsi'de buyuruyor ki, bütün amelleri kulumun kendisi içindir, salih amelleri oruç benim içindir. Oruca riya giremiyor. Çünkü insan sadakasını, sair ibadetlerini gösteriş için yapabilir ama insan gösteriş için oruç tutamıyor. Yani riyakârane oruçluyum diyemiyor. Eğer arka odada yemiş gelmişse zaten oruçlu değil. Eğer tutuyorsa zaten oruçlu. Yani oruca riya giremiyor. Siz gördünüz mü gösteriş için ben bugün aç kalacağım, bir hava atayım.